Merhaba arkadaşlar, bakalım sorumuza hemen yöneliyoruz, yoğunlaşıyoruz. Onun duyguları gerçek mi? Size olan duygularının gerçek olup olmadığını şimdi hemen enerjilerle öğreniyor olacağız. Ama enerjilere yoğunlaşalım ve çekim yasasını hatırlayalım. Olumlu düşünceler, olumlu düşünceleri, olumsuz düşünceler de olumsuz düşünceleri çekiyor. Özellikle bu sıralar Dolunay'ın etkileri çok keskin. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu sebepten dolayı insan ilişkilerinde bazı yanlış anlamalar, bazı kırgınlıklar ve kavga tartışma durumları söz konusu olabilir. O yüzden bu dönemde sakinliğimizi korumaya özen gösterelim. Duyguları gerçek mi? Bakıyoruz. Masumiyet. Bu kartı gerçekten seviyorum. Masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor. Ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor. Size olan duygularının gerçek olmadığını söyleyemeyiz. Ama aranızda biraz mesafeler olmuş olabilir, uzaklaşmalar olmuş olabilir. Bunun sebebi de kendisinin karmalarından dolayı sizi korumaya almak istiyor. Ve öncelikle kendi içindeki kaosları, çıkmazları bitirdikten sonra sizin hayatınıza tekrardan gelebilir. O halde aldık, kabul ettik.